Sevgili dostlar merhaba. Seks gerek mecazi gerek fiziki anlamda çıplak bir eylem. Ve sevdiğimiz insana, eşimize, sevgilimize çıplak kendimizi sunduğumuz bir eylem. Fakat kapat gözünü utanıyorum diye de dilimize yerleşmiş olan bir deyim var. Sekste utanmak. Bu nedir? Bunu psikoterapist Doktor Cem Keçe ile konuşacağız. Hocam muhtemelen çok duyduğunuz bir cümle aslında bu. Kapat gözünü utanıyorum. Birçok çiftin aslında sekste utanması. Neden insan sevişecek kadar yakın olduğu birinden utanır?
Bunun öncelikle bir gelenek, görenek ve kültürle alakalı olduğunu unutmayalım. Hatta pek çok toplumda kadınla erkeğin çıplak kalması da yasaktır. Mesela bazı topluluklarda erkeğin önünde bir delik vardır, üstünde beyaz bir kıyafeti vardır. Kadının önünde bir delik vardır ve o şekilde o kıyafetlerle seks yaparlar. O nedenle bazı kültürler çıplaklığı yasaklar. Onun dışında bu dini obsesyonlar var. İşte üç harfler bizi izliyor mu izlemiyor mu şeklinde düşüncelerden dolayı insanlar çıplaklıktan korkuyor olabilir. Ama psikolojik açıdan benim gördüğüm en önemli şey bedenimizden utanıyoruz.
Evet.
Yani erkek penisiyle barışık olmuyor, kadın vücuduyla, göğüsleriyle barışık olmuyor. Bedenimizi sevmiyoruz, bedenimizden utanıyoruz ve bu seksten utanmaya dönüşüyor. Onun dışında tecrübesizlik, cahillik, cinselliğin nasıl yaşanacağına dair bilinmezlikler de beraberinde utanmayı getiriyor. Ve bütün bunlar aslında seksin kalitesini düşürüyor. Çünkü karanlıkta, yorganın altında yapılan seksüel aktiviteler erkekler için yeterince cinsel anlamda uyarıcı değil. Çünkü erkek beş duyuyla aldığı uyaranlarla daha fazla tahrik olur. Görsel, işitsel, dokunsal uyaranlar erkekler için çok önemlidir. Çünkü erkeğin ereksiyon elde etmesi problem değil. Boşalana kadar, partneri tatmin olana kadar ereksiyonu sürdürmesi esastır. Ama karanlıkta, gözler kapalı, yorganın altında bu uyaranlar kesilir ve erkekte ne meydana gelir? Ereksiyon kaybı. Tabii ki kadın utandığı zaman vücudu sempatik sistemin kontrolüne girer. Utandığı zaman orgazm olamaz. Utandığı zaman ıslanamaz. Utandığı zaman ağrılı, acılı cinsel ilişki yaşar. Ve kadın bir zaman sonra seksten soğur. Yani utanma duygusu başka yerde olmalıdır. Ama birbirimizi seviyorsak, birbirimizle mutluysak ve seks yapacak kadar yakınsak utanacak bir şey de yoktur. O nedenle çiftler birbirleri için özgürlük alanı olmalıdır. Herkes her şeyi isteyebilir, herkes her şeyi birbirine söyleyebilir ama yapıp yapmamakta çiftler birbirlerine bu anlamda da özgürlük tanımalıdırlar. Ama biz başka yerlerde utanmalıyız. Hırsızlık yaparken utanmalıyız, yalan söylerken utanmalıyız, hakkımız olmayan bir şey alırken utanmalıyız ama karımızdan, kocamızdan utanmak, bunları artık geride bırakmalıyız.
Şimdi yetişkin ilişkisi dışında herhalde burada çocuk ve ebeveyn ilişkisi de biraz sinyal veriyor gibi. Buradaki utanmayı bu açıdan değerlendirdiğinizde çiftler acaba çocuklaşıyor mu ya da ebeveyn rolüne mi giriyor? Neden utanma bu şekilde gerçekleşiyor?
Şöyle, ebeveyn çocuk ilişkisi bizim topraklarımızda çok sık görülen bir ilişki kalıbıdır. Yani taraflardan biri çocuk rolüne geçer, taraflardan biri ebeveyn rolüne geçer. Çocuk tarafına geçen zaten utanır. Çünkü çocukların cinsellik yaşaması ayıptır. Evet. Ebeveyn tarafına geçenler de cinselliğin yanlış bir şey olduğunu düşünür. Çünkü pek çok insan gözünü kapatıp anne babasını seks yaparken hayal edemez. Ebeveyn pozisyonuna geçince de kendisi anne baba rolüne girdiği için gene seksi utanç verici bir eylem olarak görür ve bunun sonucunda da utanma eylemi sekse hakim olur. Ama demin de altını çizdiğimiz gibi utanmanın hakim olduğu yerde cinsellikte problemler ortaya çıkar. Utanmanın hakim olduğu yerde tutku ve şehvette azalma ortaya çıkar. Ve bu partnerlerin birbirlerinden soğumalarına ve başka arayışlara girmelerine de, boşanmalara da, aldatmalara da yol açabilir.
Buradaki aslında şeffaflığı kaybetmek de herhalde biraz buna neden oluyor. Çünkü bir şeyleri saklamak aslında, karanlıkta sevişmek, bir şeyleri örtmek, duygusal anlamda baktığımızda da herhalde bir şeylerin üzerini mi örtüyoruz?
Tabii ki çünkü yakınlığı biz tehditkar olarak algılıyorsak utanarak kendimizi korumaya çalışırız. Mesela çocukken ebeveynlerimiz bizi incitmişse, çocukken cinsel travmalar yaşamışsak bu bizim yakın olmayla ilgili bir korku geliştirmemize yol açar. Ve yakınlık korkusu dediğimiz bu korku yetişkinlikte sekste kendini utanma şeklinde de gösterebilir. Çünkü utandığımız eylemi kısa tutarız, utandığımız eylemi bir an önce bitirmek isteriz. Ve böyle olduğu zaman da biz aslında yakınlığa karşı kendimizi korumuş oluruz. Bir de cinsel travmalar yaşarken aslında biz suçluluk da hissediyoruz, günahkarlık da hissediyoruz ama utanç da duyuyoruz. Ve cinsellik bizi ne yapıyor? Utanma duygusuyla o travmaya bağlıyor. Öyle olunca da tabii ki cinsellik artık keyif verici bir eylem olmaktan çıkıp elem verici bir aktiviteye dönüşüyor.
Şimdi bu muhtemelen daha çok kadınlarda görülen aslında bir ifade. Erkeklerde de illaki var ama daha çok kadınlarda duyuyoruz bu cümleyi. Biraz da kültürel açıdan baktığımızda ya da medya açısından baktığımızda bir seksi kadın tanımı var. Bunun vücut ölçüleri var, bir takım görsel detayları var, 90-60-90 ölçülerinde bir kadın gibi. Acaba bazı kadınlar o standartta, o normda olmadıkları için mi kapatıyorlar ışığı?
Tabii ki bu medyanın dayattığı ideal kadın profiline uymuyorsa kadın, kocasının onu beğenemeyeceğini düşündüğü için vücudundan utanıyor olabilir. Vücudunu saklama ihtiyacı hissediyor olabilir. Ve bu da dediğim gibi kapat gözlerini ya da karanlıkta sevişelim ya da yorganın altında sevişelim noktasına getirebilir. Tabii ki bu kültürel açıdan ikinci bir şeyi de bize düşündürüyor. O da nedir?
Seksi isteyen, bedenini böyle özgürce sergileyen kadın kötü kadındır. Ahlaklı, namuslu kadın utanır. Şimdi bu da ikinci büyük bir denklem. Şunu unutmayalım ki ahlak ve namus iki bacağın arasında değildir. Ve biz sevdiğimiz ve birlikte olduğumuz bir insanın yanında utanıyorsak o eylemi yapmamalıyız. Çünkü utandığımız biriyle bu eylem yapılıyor demektir. Ama bizim için utanılmayacak biriyle de utanmak, demin de söylediğim gibi yanlış bir duygudur. O nedenle bize düşen seksi kadın imgesinin kötü kadın imgesiyle birleştirilmiş bir toplumda yaşıyor olmamız. Ama biz seksi seven, vücudunu özgürce teşhir eden bir kadına kötü kadın muamelesi yaptığımız sürece kapat gözlerini utanıyorum laflarını daha çok duyarız.
Bedeniyle barışık olmak mümkün mü? Ve bir kadın ya da bir erkek bedeniyle barışık değilse ya da bir şekilde bedenini partnerine göstermek istemiyorsa nasıl bir yol izlemeli ya da kendi içinde neyi çözmeli ki ışıklar açık kalsın ve sevişebilsinler?
Burada aslında en önemli konu partnerinize sorun. Yani ben de sevdiğini sevmediğin neler var diye. Eğer gerçekten böyle bir yanıt alırsanız, mesela kilo problemi olabilir, işte göğüslerin büyüklüğüyle ilgili problem olabilir vesaire. O zaman onun da bir çözümüne bakarsınız. Mesela spor yaparsınız, vücudunuzu daha dik hale getirebilirsiniz. Daha güçlü bir fiziksel bedene sahip olabilirsiniz. Çünkü insanların değiştirebileceği şeyler vardır, değiştiremeyeceği şeyler vardır. Değiştirebileceğimiz şeyleri değiştirmek için emek verir. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri de kabul etmenin huzuruna ulaşmak gerekir. Ama her halükarda ben konuşun diyorum. Zaten bizim sloganımız ne? Seksi hayal et, seksi konuş ve birbirinize dokunun ve özgürce bedenlerinizi ortaya koyun. Çünkü seks özgürlüğün olduğu noktada muhteşemdir. Yasakların, ayıpların, utançların, suçluluk ve günahkarlığın olduğu noktada ise bizim için ızdıraba dönüşen utanç duyduğumuz bir eylemdir.
Seks hem gerçek anlamda fiziksel hem de mecazi anlamda psikolojik ve ruhen çıplak bir eylem ve şeffaf olmamızı gerektiren bir eylem.
Evet. Kesinlikle.
Ama birçok faktör işte burada bunu gölgeleyebiliyor. Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Bu videoda kapat gözlerini utanıyorum cümlesinin altında neler yattığını konuştuk. Sizler de lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.